Tamam. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Öncelikle şu anda canlı yayında Miraç T V'deyiz. Kaskot Televizyonları Stüdyo Lezzet Pozitif reklam katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda değerli bir arkadaşımız var, kemancı
Tamam.
arkadaşımız var. Ee, kendisiyle e, bir söyleşi, röportaj yapacağız. Kimdir, nerelidir? Ondan sonra da sahneye çıkacağız. Erol, kısa röportajı alalım bakayım. Evet, mikrofon sende. İsim, soy isim alalım.
Şimdi Erol Akkemik adım.
Erol.
Yaklaşık yirmi yıldır bu mesleğe başladık.
Evet.
Rize'de bu işi kovalıyoruz. Burada Seçkin Düğün Salonu'ndayız. Ee, yaklaşık dört yıldır buradayım. dört yıldır e, burada bu sanatı icra ediyoruz. Şimdi şunu da söylemek istiyorum ki düğündeyiz, düğün ortamındayız şu anda. Sahnemiz var. <laughs> Yani sahnemizi yapmamız lazım.
Bir dinlendik, bir soluklandık değil mi?
Ee, bir soluklandık. Sahneden sonra yine röportaja devam ederiz.
Ee, şimdi Erol kardeşimiz e, gerçekten iyi bir sanatını güzel icra ediyor. E, kemancesi olsun, kumaşsız olsun. Kendisi çaldı, biz okuduk. Beraber sahne yaptık. Ben gerçekten beğendim yani.
Evet.
Çok arkadaşlarla böyle sahne yapıyoruz. Gerçekten mükemmel sesi de var. Herkese de tavsiye ederim. Telefon numarası verebilir miyiz? Seni e, dostlarımız dinlemek ister, düğünde çağırmak ister. Sakıncası yoksa veyahut da
Yok yani televizyonun bir yani televizyondan bir sakınca yoksa bizde de yok.
Evet. Evet, yok.
<laughs> Biz de biz seviniriz daha doğrusu.
Ben
Ee, telefon numaram sıfır beş yüz otuz yedi altı yüz doksan üç kırk yedi elli bir. Bak tekrar edeyim. sıfır beş yüz otuz yedi altı yüz doksan üç kırk yedi elli bir. Bu numaradan beni aradıklarını.
Erol kardeşimiz arar, ararlar. E, düğünlerinde güzel eğlence, renk katar.
Evet.
Erol'cum yirmi senedir bu işi yapıyorsun.
Evet.
E, bu konuda sanatçı arkadaşlar, bu mesleği yapanlara e, söyleyeceğim bir şey var mı?
Vallahi sanatını gerçek yapanlara, sanatında uzman olanlara, bu işten ekmek yiyenlere her zaman saygım var, her zaman başımın tacı, başım üstüne. Hepsine destek veriyorum.
Evet.
Yolları açık olsun. Daha yüksek yerlerde görmek istiyorum.
Sağ ol.
Yani.
Biz de Rize'ye gelmişken böyle Erol kardeşimizle Muammer kardeşimizin düğününde bulunduk.
Evet.
Biz de dedik bir sahne alalım.
Evet.
E, misafirperverliğiniz de gayet güzel. E, Erol'cum sahneye bekliyorlar bizi.
Başladılar bile.
E, başladılar. Onun için kameraya bir el sallıyorsun.
Evet.
E, sevgiler gönderiyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben bir dakika yayını alayım. El sallıyorsun oğlum.
Başla.